Başvuru tarihleri belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sosyal konut projeleri ile ilgili bugün açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, TOKİ sosyal konut başvurularının yarın başlayacağını ve Ekim ayı sonuna kadar devam edeceğini açıkladı. TOKİ başvuruları on dört Eylül otuz bir Ekim tarihleri arasında yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, altı yüz sekiz bin lira fiyata sahip iki artı bir konutlarımıza aylık iki bin iki yüz seksen liradan başlayan taksitlerle ve iki yüz kırk ay vadeyle sahip olabileceklerdir diye konuştu. sekiz yüz elli bin fiyata üç artı bir konutların ödemesi üç bin yüz seksen yedi liradan başlayan taksitlerle iki yüz kırk vade ile yapılabilecek. Başvuru şartları: projeye başvuru yapabilmek için başvuru sahibinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, proje il sınırları içerisinde en az bir yıl ikamet etmesi veya proje il nüfusuna kayıtlı olması, başvuruda bulunanların kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukları üzerine Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde tapuda kayıtlı konutlarının bulunmaması, TOKİ'den daha önce ev sahibi olmama, İstanbul için aylık hane halkı gelirinin en fazla net on sekiz bin T L, yurt genelinde on altı bin T L olması, şehit aileleri, harp ve vazife malulleri ile bunların dul ve yetimleri hariç bir hane halkı adına tek başvuru yapılması. Başvuruları yapacak vatandaşlar on sekiz yaşını tamamlamaları gerekmektedir. Genç kategorisine on dört dokuz bin dokuz yüz doksan iki tarihinden sonra doğan vatandaşlar müracaat edebilecektir. Sosyal konut başvuru bedeli olarak beş yüz lira ödenecek.